Merhabalar sevgili hanımlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir gün diliyorum. Canti Butik kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoda yine sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle çok meşhur olan bir motif çalışması yapacağız. Özellikle kağıt iple yapılan bir motif bu. Normal aslında koton ipliklerle ve diğer ipliklerle de yapılıyor. Bunu birçok defa gördüm. Ama son dönemde, yani yakın zamanda çok ünlü bir markanın mağazasında kağıt iplikle çok güzel bir çanta yapılmıştı. Ve ben de hemen bu motif çalışmasını sizlere göstereceğim. Arzu eden arkadaşlarım da bu motif çalışmasıyla kendilerine bu çantadan yapabilirler. İlerleyen videolarımda sizlere bu çantanın yapımını da göstermeyi düşünüyorum. Çok uç bir fiyatta ve fevkalade bizlerin de yapabileceği bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Ve merak eden arkadaşlarıma da veya benim kanalımdaki arkadaşlarıma da bu motif çalışmasını göstererek bu çantadan yapabilme olanağını sizlere sağlayacağım kısmet olursa. Evet, şimdi motifimizin yapımına geçeceğim. Koton iplikten sizlere bu motifin yapımını göstereceğim ilk etapta. Daha sonra dediğim gibi ilerleyen günlerde de kağıt iplikten mağazada gördüğüm şekliyle sizlere bu çalışmayı da, bu çanta çalışmasını da yapmayı düşünüyorum. Evet, şimdi sevgili hanımlar, öncelikle motifimize sihirli halkayla başlayacağız. Motifimizde şöyle mozaik çalışması deniyor. Yani mozaik motif çalışması. Birçok arkadaş görmüştür muhakkak. Ama yine de dediğim gibi ben kendi abone arkadaşlarıma ve kanalıma yeni denk gelen arkadaşlarıma bu çalışmayı göstermeyi istedim. Evet, şimdi hemen bir sihirli halka yapalım. 3 tane zincir çekeceğiz. Ve sevgili arkadaşlar, ilk trabzanımızı yapıyoruz. Zincirimizle beraber burayı üçleyeceğiz. Şöyle zincirimizi de 3. trabzan olarak sayacağız. 2 zincir çekeceğiz arada. Yine bir, İkili trabzan yapıyoruz 3 tane. Aralarda 2 zincir çekerek toplamda 4 tane bu üçlü trabzanımızdan yapacağız. İkinci, üçüncü ve şimdi dördüncü yapıyoruz. Evet. Şimdi sihirli halkamızı sıkıştıralım. 2 zincir çektik ve burada çektiğimiz zincirin tepe noktasına batalım ve kaydırma işlemiyle birleştirelim. Hemen yanındaki trabzana batarak yine kaydırma işlemi yapacağız. Yine yanındaki trabzana batarak kaydırma işlemi. Yani burada amaç şu zincire ulaşmak. Yine kaydırma işlemiyle buradaki zincirimize ulaşmış olacağız. Şimdi bu noktada arkadaşlar yine 3 zincir çekiyoruz. Bakın 3 zincir çektikten sonra tığımıza 2 tane iplik atıyoruz. Şimdi şu noktaya bakın bu delikten girip, yani şu boşluktan girerek motifimizin şu orta noktasına tığımızı geçiriyoruz. Buradan ipliğimizi alıp çıkarıyoruz ve üçlü bir trabzan yapıyoruz. Bu şekilde üçlü bir trabzan yaptık. Şimdi yine bakın ne yapacağız? Şuradaki boşluğa bir trabzan yapıyoruz. 2 zincir. Yine aynı boşluğa bir trabzan daha. Yine tığımıza 2 iplik alarak, yani 2 kere dolayarak şurada yaptığımız üçlü trabzanı yine aynı şekilde yapacağız. Yine boşluktan girip motifimizin şu orta noktasına girerek üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Ardından arkadaşlar yine şuradaki boşluğa Aynı boşluğa yani bir trabzan yapıyoruz. Yani şurada yaptığımız trabzanları girdiğimiz boşluğa. Sadece üçlü trabzanlarımızı şu orta noktaya, boşluktan girip şu orta noktaya batarak yapıyoruz. Şimdi yine hiç zincir çekmeden diğer köşedeki boşluğa bir trabzan yapalım. Yine ikili bir trabzan. Ardından arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine ipliğimize, tığımıza iki iplik dolayıp aynı işlemi yapıyoruz. Bakın boşluktan girip motifimizin orta noktasından çıkıp ve bu üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Yine bu boşluğa bir ikili trabzan, iki zincir, yine bir ikili trabzan ve arkadaşlar yine tığımıza iki iplik dolayıp yine motifimizin orta noktasından tığımızı çıkararak bu üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Yine aynı boşluğa, bakın şu boşluğa bir trabzan yapacağız, yine ikili trabzan ve burayı da tamamlamış olacağız. Bu köşelere de aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Yine hemen zincir çekmeden trabzanımızı yaptık. Yine üçlü trabzan yapacağız. Bakın bu noktadan giriyorum ve hemen motifimin orta noktasından tığımı çıkararak üçlü trabzanımı yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bu boşluğa yine bir ikili trabzan, iki zincir, ardından yine bir ikili trabzan ve daha sonra yine bu üçlü trabzanımızdan yapacağız. Ve tekrar yine boşluğumuza bir ikili trabzan yapıyoruz.
Yani şöyle boşluğumuza ilk etapta bir ikili trabzan yapıyoruz. Ardından orta noktasından çıkarak boşluktan girip bir uzun trabzan yapıyoruz. Tekrar bu orta noktaya ikili trabzan, iki zincir. Yine bu boşluğa ikili trabzan ve yine uzun trabzan yapıyoruz. Boşluktan girip motifimizin ortasından çıkarak bir uzun trabzan. Daha sonra yine aynı boşluğa bir ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi hemen bu köşeyi de yapalım. Boşluğa ikili trabzan, iki zincir, aynı boşluğa yine ikili trabzan ve yine uzun trabzanımızı yapacağız. Ve aynı boşluğumuza yine bir ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi yine sevgili arkadaşlar, en başta çektiğimiz zincirimizin şöyle tepe noktasına kaydırma işlemiyle bu noktayı birleştiriyoruz. Şöyle arka noktasına yine batıp kaydırarak her trabzan başına batıp kaydırıp yine bu zincirli bölüme geleceğiz. Evet. Yine şimdi 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bakın bu noktada şu ortada yaptığımız ikili trabzan vardı bildiğiniz gibi. Arada iki zincir çekip şimdi bu defa bu boşluğa batacağız. Bu trabzanlarımızın boşluğuna batıyoruz. Bakın şu şekilde. Ve yine bu noktada bir üçlü trabzan yapıyoruz. Yine bu defa yine bu boşluğa bir ikili trabzan, yine iki zincir ve yine aynı boşluğa ikili trabzan, yine üçlü trabzan yapacağız bu noktada. Ve aynı boşluğa yine bir trabzan yapıyoruz. Bakın boşluğun içerisine bu uygulamayı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Şimdi sevgili arkadaşlar bakın şurada bir boşluk var diğer sıradan oluşan. Bakın şurada bir boşluk var. Hemen bu boşluğa bir trabzan yapıyoruz. Ve daha sonra şu altta bulunan ilk etapta yaptığımız üçlü trabzanımız vardı. Üçlü trabzan yapacağız bu defa. Yani 3 hamlede çektiğimiz trabzanı yapacağız. Uzun trabzanımızı. Bunu da bu defa şu şekilde bu ortada bulunan trabzanımıza batacağız. Yani bu noktaya yapacağız üçlü trabzanımızı. Daha sonra yine aynı boşluğa, başta battığımız trabzanımızın aynı boşluğa bir ikili trabzan daha yapacağız. Gördüğünüz gibi. Aralarda hiçbir zincir çekmiyoruz. Şimdi yine köşe noktasına geldik. İkili trabzan yaptık bu köşe boşluğuna ve yine uzun trabzanımızdan yapacağız. Ne yapıyorduk? Bu boşluktan girip şu boşluktan çıkacağız. Yani bu ikili trabzanlarımızı yaptığımız boşluğa uzun trabzanımızı yapıyoruz. Yine aynı boşluğa bir trabzan, iki zincir, bir trabzan daha aynı boşluğa, tekrar uzun trabzanımızdan yapacağız. Ve bakın yine bu boşluğa şöyle şu şekilde aynı boşluğa bir trabzan daha yapacağız. Sadece uzun trabzanlarımızı burada yaptığımız bir önceki sıranın boşluğuna girerek yapıyoruz şu noktaya. Diğer kısa trabzanlarımızı da şurada oluşan, yani bir önceki yaptığımız sıradaki şu ikili trabzanların olduğu boşluğa yapıyoruz. Ama uzun trabzanlarımızı da şu şekilde yapıyoruz. Şimdi yine sevgili arkadaşlar bakın burada yine bir boşluğumuz var. Hemen önümüzde. Buraya bir trabzan yapıyoruz. Ve yine uzun trabzan yapacağız. Nereye? Şurada yaptığımız, ilk sırada yaptığımız 3 tane trabzanımız vardı. Onun ortasındaki trabzana yine bir üçlü trabzan yapıyoruz. Ve yine bu boşluğa ilk etapta yaptığım trabzanın boşluğuna bakın. Ve yine köşeye geçtik.
Şimdi ben yine şuraya kadar yapacağım. Buraya kadar anlaşılmıştır umarım. Yine ben bu köşeye kadar aynı şekilde tamamlayıp diğer sırada beraber olacağız. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Aynı şekilde başta yaptığımız şekilde yine sıra sonuna yaparak geldim. Şimdi bakın yine bu noktada zincirimizin tepe noktasına girerek kaydırma işlemi yapıp birleştirmemizi yaptık. Yine bu orta noktaya şöyle arka noktalarına kaydırma işlemi yaparak geliyoruz. Bu her seferinde bu şekilde devam edecek. Yani her sıramızda bu şekilde devam edecek. Yine ne yapıyoruz? 3 zincir çekiyoruz. Aslında aynı mantıkta ilerliyoruz. Sadece yapmamız gereken bu noktada şu boşluklar oluşuyor. Gördüğünüz gibi bu boşluklara gireceğiz. Şu şekilde. Boşluklara girerken de bir önceki sırada yaptığımız uzun trabzanları takip edeceğiz. Şimdi bu sırada onu da göstereceğim. Evet, şimdi ne yaptık? 3 zincir çektik arkadaşlar. Bakın burada yine trabzanlarımızın boşluğu var. Bu noktaya hemen yine uzun trabzanımızı yapalım. Ardından köşe noktasındaki boşluğumuz ikili trabzan, 2 zincir, yine aynı boşluğa ikili trabzan ve uzun trabzandan yapacağız ve bu boşluğa. Yani ilk uzun trabzanımızı yaptığımız boşluğa. Şimdi yine ikili trabzanlarımızı yaptığımız boşluğa. Evet, şimdi arkadaşlar bakın önümüzde bir boşluk var. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya bir ikili trabzan yaptık. Bakın bir önceki sırada yaptığımız uzun trabzanımız var. Şurada. Hemen boşluğumuzu zaten takip ediyor. Şimdi bu defa bu trabzanımıza, bu uzun trabzanımıza giriyoruz ve buna bu üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var arkadaşlar. Bakın şimdi bu uzun trabzanımızı yaparken Şurada bulunan trabzanımızın boyutuna getirerek gevşek bir şekilde yapın ki bir büzülme oluşmasın. Bakın şöyle şundan bahsediyorum. Şimdi sıkı bir üçlü trabzan yaparsanız bakın aşağı doğru çekiyor şu arkadaki trabzanımız. Bunu şöyle yapmanızı tavsiye edeceğim. Bakın girdik. Şöyle gevşek bir şekilde bakın buradaki trabzanımızın boyutuna getirerek biraz daha gevşek bir şekilde çekin. Şimdi yine aynı boşluğumuza, bu ilk trabzanımızı yaptığımız boşluğa bir trabzan daha yapıyoruz. Yine önümüzde bir boşluğumuz var. Hemen ilk etapta ikili trabzan yapıyoruz bu boşluğa. Ardından yine uzun trabzanımızdan yapacağız. Bakın yine burada uzun trabzanımız var. Bunu takip ediyoruz. Buna batıyoruz. Bakın bunun devamıymış gibi her sırada ilerleyeceğiz. Ve tekrar boşluğumuza ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi köşe noktasına geldik. İlk etapta yine bir ikili trabzan köşe noktasına, ardından bakın burada bulunan iki tane trabzanımızın olduğu noktadan girip hemen bitiş noktası, bakın dip noktasındaki boşluktan çıkıyoruz. Ne yapıyoruz buraya? Yine uzun trabzanımızdan. Şimdi yine köşe noktasındaki boşluğa bir trabzan, ikili, iki zincir ve ardından aynı boşluğa yine bir trabzan ve yine aynı noktaya uzun trabzanımızdan yapıyoruz. Ve yine bu noktaya, yani trabzanlarımızı, şu ortadaki trabzanlarımızı yaptığımız boşluğa bir trabzan daha. Evet arkadaşlar, yani motifimiz aslında bundan ibaret. Bu şekilde devam ediyor. Her sırada yapmamız gereken şey boşluklara batmak, şu ara noktalardaki boşluklara batarak ilk ikili trabzan yapıyoruz bu boşluğa. Ardından da bir önceki sırada yaptığımız bu uzun trabzanlarımızı takip etmemiz. Yani şuradaki değil de bir önceki sırada yaptığımız boşluklara denk gelen uzun trabzanlarımızı takip etmemiz. Şimdi bakın geldim boşluğa, ikili trabzan yaptım ve hemen üçlü trabzan yapacağım. Bakın boşluğun altındaki uzun trabzanı takip ediyorum. Gevşek bir şekilde ördüm ve bu trabzanımın boyutuna getirerek burayı da büzdürmeden yine bu boşluğa bir trabzan yapıyorum. Ara noktalarımızda yapacağımız şey bu. Yine önümde bir boşluk var. Bakın buraya bir ikili trabzan, ardından yine boşluğuma denk gelen şuradaki uzun trabzanımın arasına giriyorum ve buraya yine bir üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar bu boşluğa ikili trabzan ve yine köşe noktasına geldim. Buraya ikili trabzan yaparak burayı da tamamlıyorum. Yani mantık aynı şekilde devam edecek. Şimdi diğer sıraya geldiğimizi düşünelim. Yani bir sonraki sıraya bu köşe noktasını birleştirdim ve bir sonraki sıraya geldim. Bakın bir sonraki sırada da 3 tane boşluğum var. Bu şekilde ilerleyecek zaten. Bakın 3 tane boşluğum oluyor. Yine buraya bir ikili trabzan yapacağım. Hemen boşluğumun altındaki uzun trabzanın ara noktasına giriyorum. Bir uzun trabzan yapıyorum. Buraya tekrar bir ikili trabzan ve hemen diğer boşluğa ikili trabzan yaparak geçiyorum. Şimdi bu köşe noktasına da geleyim. O sırada da sizlerle beraber olacağım yine. Evet arkadaşlar, bakın son boşluğuma geldim. Hemen bir trabzan yapıyorum. Yine boşluğumun hizasındaki şu gördüğünüz, bakın tam boşluğumun hizasındaki uzun trabzanıma yine bir uzun trabzan yapıyorum. Boşluğuma yine bir ikili trabzan ve bu noktada yine ne yapıyorum? Buradaki bakın zincirime batıyorum ve kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Evet, bakın çok güzel, gerçekten mozaik deseni olan bir motif elde ediyoruz. Şimdi yine ne yapıyoruz? Kaydırma işlemiyle arka taraflarına batarak motifimizin şu arka noktalarına kaydırma işlemi yaparak bu köşe noktasına yine geliyoruz. Yine 3 zincir çekelim.
3 zincir çektikten sonra şu ikili yaptığımız trabzanların noktası, artık burayı öğrendik sanırım. Ve buraya yine bir uzun trabzan oluşturuyoruz. Ardından bakın şu boşluğumuza, köşe noktasındaki boşluğumuz, bir ikili trabzan, iki zincir, aynı boşluğa yine bir ikili trabzan ve yine bu boşluğa giriyoruz. Buraya yine bir uzun trabzan yapıyoruz. Ve bu boşluğa yine bir ikili trabzan yaparak bu köşeyi tamamlıyoruz. Şimdi bakın sevgili hanımlar, bir önceki sırada iki boşluğumuz vardı. Bu sırada üç boşluğumuz oldu. Yani motifimizi istediğimiz büyüklüğe getirene kadar bu şekilde devam edebiliriz. Motifimizin büyümesi bu aradaki boşluklarımızın çoğalmasıyla oluşuyor yani. İster küçük küçük motifler halinde bir çalışma yapabilirsiniz. İster motifinizi daha büyük bir hale getirerek istediğiniz boyutta büyük bir çanta elde edebilirsiniz. Videomun başında söylediğim gibi arkadaşlar, o ünlü markanın mağazasında gördüğüm çantam büyük bir parça haline gelmişti ve kağıt iplikten örülmüştü. Büyük olasılıkla yani plaj çantası da olarak kullanılabilir. Büyük kol çantası olarak da tercih eden arkadaşlarımız var. O yüzden o modelden sizlere yapmayı düşünüyorum. Yani kısacası istediğiniz ölçüde bu motifi çalışabilirsiniz. Yani yapılacak herhangi bir şey yok yani bundan başka. Diğer sıranın aynısını tekrar eden bir motif çalışması. Dediğim gibi şimdi mesela bu köşe noktasını bitirdik ve boşluğumuza geldik. Ne yapıyoruz? İkili trabzan yapıyoruz. Çok çok açık ve net yani görünen bir şey. Ve yine buraya uzun bir trabzan yapacağız. Ne demiştim? Boşluğumuzun altında bulunan uzun trabzanımıza, bakın burada zaten hemen belli oluyor.
Buraya girerek yine bir uzun trabzan yapacağız. Aynı boşluğa, ikili trabzanı yaptığımız boşluğa yine bir ikili trabzan yapıyoruz. Bakın aynı şeyleri yapacağız. Yine boşluğumuza geldiğimizde ikili trabzanımızı yaparak sıramızı devam ediyoruz. Bu köşe noktasında da başta yaptığımın aynısı. Yani birbirini tekrar eden sıralar olarak motifimizi istediğimiz büyüklüğe getirebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu meşhur mozaik motifini de sizlerle buluşturmuş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Bilmeyen arkadaşlarım da faydalanırsa mutlu olurum. Zaten her zaman söylüyorum. Sizlere destek olmak, sizlere faydalı olabilmek aslında amacım. Yine büyük, güzel, çok güzel projelerim var. Şunu da bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir önceki videomda bir yelek çalışması yapacağımı söyledim ve motiflerini sizlerle paylaştım. Renk konusunda biraz ikileme düştüm. Büyük olasılıkla ortadaki bulunan, sizlere de sormuştum, ortadaki bulunan bordolu veya pudra rengi olan mı, hangisini diye yapacağımı kararını verememiştim. Şimdi büyük ihtimal o renkleri değiştireceğim. Herhalde hiçbirini <laughs> yapmayacağım. Renk değişimi yaptıktan sonra da yine yeleğimize devam edeceğiz ve aşamalarını sizlere göstereceğim. Ayrıca ilerleyen zamanlarda çok güzel bir bluz, yazlık bir bluz modeli gördüm. Çok farklı, çok güzel, çok değişik. Pinterest'te denk geldim. Bu modeli de sizlere çalışmasını yapacağım ama inanın çok araştırdım. Bir türlü bulamadım ama vazgeçmedim. Yapacağım dedim, bulacağım dedim bu bluzdan. Ve yapımını buldum. İnşallah o bluzumu da alnımın akıyla sizlere göstereceğim. Evet sevgili hanımlar, bugünlük bu kadar diyelim. Umarım motifimi beğenirsiniz. Bilmeyen arkadaşlarım da veya kafasına takılan herhangi bir nokta varsa yorumlar kısmından dediğim gibi bana her zaman sorabilirsiniz sorularınızı. Arzu ettiğiniz çalışmalar varsa oradan bana şunu yapabilir miyiz diyebilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere faydalı olmaya çalışacağım. Sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Örgüyle kalın. Sevgiler. Canti Butik'te kalın tabii ki. Hoşça kalın.